Sevgili meslektaşlarımız, mühendislik ve mühendisler hayatımızın her alanına yer almaktadır. Kamu mühendisleri üretim, düzenleme, denetleme, işletme gibi devletin temel görev alanlarında birçok farklı kurum, kuruluşta ülkemizin gelişmesi ve kalkınması için hizmet etmektedir. Bilişimden enerjiye, savunmadan ulaşıma, sağlıktan gıdaya, tarımdan ormana, turizmden çevreye, sanayiden madene, üst yapıdan altyapıya, ziraatten adalete, eğitimden güvenliğe kadar akla gelebilecek her alanda, kritik noktalarda mühendisler görev yapmaktadır. Ülkemizde teknik hizmetler sınıfının en üst noktasında görev yapan kamu mühendislerinin üstlendikleri görevler onlara birinci derece teknik, mali ve hukuki sorumluluklar yüklemektedir. Ayrıca birçok kanun ve yönetmelikte kamuda çalışan mühendislere yapmış oldukları işlerden ötürü ömür boyu süren ciddi sorumluluklar yüklemektedir. Bazı meslek <clears throat> meslek bazlı yapılan düzenlemeler hiyerarşik yapıyı bozan ücret eşitsizliğine, statüler arasındaki barışın negatif yönde değişmesine, bazı ünvanların pozitif ayrışmasına, kamuoyu oluşturamayanların geri planda kalmasına sebep olmuştur. Bu yüzden kamu mühendisleri denk sayıldığı mesleklerin ve daha birçok meslek grubunun gelir olarak çok gerisinde kalmıştır. Hatta amir olduğu personelden bile daha düşük gelire sahiptir. Kamu mühendislerinin en mağdur meslek grubu oluşturmuştur. Yıllardır hakları teslim edilmemiştir. yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde mühendisi temsil etmek için toplu sözleşme masasına oturanlardan yaşanan mağduriyetin giderilmesi beklenmektedir. Kamu mühendisleri ile ilgili toplu sözleşmede yer alan madde yüz otuz bir teknik sorumluluk ilave ödemesi, madde yüz otuz iki mühendislik meslek kanunu, madde altmış bir özel hizmet tazminatı, madde yetmiş dört ek ödeme oranlarında artış maddelerinin kamu mühendislerinin mağduriyetini gidermese de bir nebze de olsa rahatlatacağından eksiksiz kabul ettirilmesi gereklidir. Kamu mühendisleri olarak ülkemizin gelişmesi ve çağın ilerisinde olması için gece gündüz faaliyet gösterip ciddi sorumluluklar alıyor ve yetkililerden hakkımız olanı istiyoruz. Toplu sözleşme masasından beklentilerimiz, yıllardır mücadelesi verilmemiş haklarımızın mücadelesi verilmesidir. Haklarımızın temsil edilmesidir. Mühendislere hak ettikleri değerin verilmesidir. Kaybolan itibarımızın kazanılmadan masadan kalkılmamasıdır. Mali ve özlük haklarımızın iyileştirilmesidir. Teklif edilen veya kabul edilen maddelerden kanunlaşması gerekenlerin kanunlaştırılması için de mühendisi temsil edenlerden gerekli mücadelenin verilmesi beklenmektedir.
Kariyer meslek grupları arasında oluşan bu gelir adaletsizliğinin giderilmesi için kamuda çalışan tüm mühendislere aldıkları büyük sorumluluğun ve özverili çalışmaların karşılığı olarak teknik sorumluluk ödemesi adı altında diğer meslek gruplarına yapıldığı gibi yeni bir ödeme kalemi, kalemi oluşturulmasını talep ediyoruz. Bilgi birikiminin, deneyiminin, tecrübenin değerlendirilmesi ve özel ihtisas gerektiren mühendislik mesleğinin ünvan, yetki, kapsam, çalışma şartları, kariyer basamakları, meslekte uzmanlaşma, mesleki gelişimin düzenlenebilmesi için bir mühendislik meslek kanunu talep ediyoruz. Temmuz maaş zammı düzenlemeleri genel bir düzenleme olduğu için kamu mühendislerinin etkisi olmamakla beraber kanunlarca denk sayıldığı meslek grupları ile arasındaki gelir farkı daha da açılmıştır. Kamu mühendisi gelirinin yakın zamanda benzer gelire sahip olan kamuda mühendise denk kabul edilen mesleklerin geliri ile aynı olmasını talep ediyoruz. Tüm kazanımların emekliliğe yansıtılmasını, emekli mühendisler için de ilave emeklilik ödeneği gibi bir düzenleme yapılmasını talep ediyoruz. Kamuda çalışan mühendis, mimar, şehir, şehir plancısı, peyzaj mimarı, iç mimar ve bu mesleklerin kamudan emekli olanların mağduriyetinin giderilmesi için sorunların çözülmesi, haklı taleplerin karşılanması için devlet yetkililerine sesleniyoruz. Kamu mühendislerinin haklı mücadelesinde yanında olan herkese çok teşekkür ediyor ve herkese selamla saygılıyoruz.